Organ bağışına dikkat çekmek için İstanbul Caddebostan'da bir koşu düzenlendi. Hayat kurtarmak için yarıştayız sloganıyla yapılan bu koşuda organ bağışının önemi bir kez daha vurgulandı.
Donörler, nakil hastaları ve gönüllüler hayat kurtarmak için yarıştayız sloganıyla bir araya geldi. Koştular, dans ettiler. Amaç organ bağışı için farkındalığı artırmaktı.
İzlemeye ve aynı zamanda katılmaya geldim, destek olmaya geldim. Ben de bir alıcıyım. Donörüm abim şu an burada değil. Arkadaşlarım donör, onlarla beraber buraya eşlik etmeye, farkındalık yaratmaya geldim.
Zaten ben de yaklaşık 25 sene önce bağışlamıştım. Burada da farkındalık yaratmak için bu etkinliğe katıldım.
İstanbul Caddebostan'daki parkur kısaydı ama amaç önemli olunca atılan her adım değerliydi. Koşunun birincisi erkeklerde Mehmet Yılmaz, kadınlarda Gülsen Koçak oldu. Koşuya katılanlar parkurun bitişindeki etkinlik alanında dans etti. Organ bağışı konusunda bilgilendirmek için uzman doktorlar da etkinliğe katıldı. Hastalar hikayelerini paylaştı. Organ bağışının önemi bir kez daha vurgulandı.
39 yaşındayım. 19 sene böbrek hastalığıyla uğraştım. 2 sene oldu nakil olalı. Organ bağışı çok önemli. Bunun hiçbir zararı yok. Herkes bir böbrekle de yaşayabilir. Canlı olarak da tanıdığına, eşine, dostuna, akrabasına verebilir. Yani diyalizden kurtulmak çok önemli.
Bir gün hepimizin bu organ nakline ihtiyacımız olacak ve Türkiye'de yaklaşık 30 bine yakın, birazdan hocamlar da rakamları verirler, 30 bine yakın organ bağışı bekleyen, organ nakli bekleyen hastamız var. Ve bunların maalesef organ bağışı sağlanamadığı için yaklaşık %10'unu yıl içerisinde kaybediyoruz.
Organ bağışı zaten uzun süredir yapmayı düşünüyordum. Bu da vesile oldu. İnternet aracılığıyla haberim oldu. Ben de katılmak istedim, katıldım.